Lan orospu çocuğu.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın diyorum ya.
Eray!
Plunder var.
Plunder Valley değil. Plunder Outpost olması gerekiyor.
Komik miydi bilmiyorum. Mete'nin kuyusu.
Ne ne.
Haftada kaç saat spor yapıyorsun? Vücudun güzel. Fena değil. Seks yapılır.
Ben pek anlamadım vücudunu, bana bir çıplak fotoğraf yollarsa.
Bana dağıtabilir bu arada.
Ben de aynen.
Ya zaten sen şey anlatsana.
<clears throat>
Ee, yaşadığın taciz olayını anlatır mısın?
Canberk sola. Canberk sol. Sol.
Anlatırım abi. Ya yanlış anlıyor bu arada insanlar.
Anlat.
Hani üstüme şey diye geliyorlar. Ne demek kadınlara bir şey mi dedim falan. Hayır amına koyayım, rahatsız oldum. Yani bir ben Instagram'ımdaki bütün D M'lere bakıyorum. Ya gerçekten herkesle konuşuyorum cinsiyet e, ayırt etmeksizin.
Bana yazmıyor.
Kadınlar daha rare yazdığı için kadınların hepsine cevap veriyorum genel olarak. Yani konuşmaya başladık. Hani bir noktada
Bayrağı kime satacağım ki? He.
bir noktada şey oldu. Hani Eskişehir'e geleyim mi, görüşür müyüz? Yani dedim zan
Sen ne dedin Eskişehir'e geleyim mi deyince kız ne dedin kıza?
Abi ben nazik bir şekilde belli ettim hani böyle bir şey istemedim. Hani dedim ki şu dönemde özellikle hani birileriyle buluşmak zaten istemiyorum. Artı hiç tanımadığım birine evimi açmak hiç mantıklı gelmiyor.
Evet.
Yani çünkü tanımıyorum abi. Niye evime alayım ki mesela yani?
Evet.
Bunu söyledim, o zaman sen İstanbul'a gel dedi. Dedim hayır istemiyorum. Hani e, şu dönemde bir yere gelmek istemiyorum. Ondan sonra şey İstanbul'a geldiğinde görüşelim o zaman dedi.
Canberk düz.
Hani hala nazikçe, nazikçe insan gibi.
Sen buna ne dedin?
E, bak İstanbul'a geldiğim için iş için geliyorum. E, onun dışında işte arkadaşlarımla falan oluyorum. Hani zaman ayıramayabilirim. Beni görmek istiyorsan hani bir oyun etkinliğinde falan denk gelirsek konuşuruz ama dedim. Hani bu nazik bir şekilde.
Evet, bu bu nazik nazik bir şekilde teşekkürler istemiyorum demek.
Evet. Ama hani durmadan artık seni istiyorumla Eskişehir'e geleceğim görüşelim lütfen de artık hani durmadan devam ettiği zaman ben de artık hani rahatsız etmeye başladım artık. Yani yazma yazdım. Yazmaz olaydım yani rahatsız oluyorsan eşcinselsindir işte, yani ben sana duygularımı açıyorum, sen bayağı egoist birisin. Hani hatta şey bile dedi hani Ferit olsan neyse de bu ego ne, Ferit kadar büyük yayıncı da değilsin. Yani ben sondajım amına koyayım. Önüme gelene çakmak zorundayım. Önüme gelenle sevişmek zorundayım. İyi fazla izlenmeyen bir yayıncı olduğum için sikiş makinesiyim. Bana bir lira atıyorsun. Gel diyorsun, sikiyorum yani.
Yani bir dakika, şimdi şey mi diyor? Bir kadın olarak kızın kurduğu cümle şu mu? Yani yeterince am görmüyorsundur zaten. Ben Türkçe'ye çeviriyorum arkadaşlar. Sikimde değil bu arada, buradan linç yiyeceksem de.
Evet.
Gram sikimde değil. Yani kız sana şunu mu diyor? Zaten yeterince am gördüğünü zannetmiyorum.
O yüzden bu amı almak zorundasın mı diyor.
Evet, almıyorsan eşcinselsindir. Hani ben bayağı uğraştım nazik bir şekilde.
Bunu ben demiyorum bu arada. Bunu kız diyor. Evet.
Evet, bunu bu arada d- kadın söyledi bildiğin.
Evet.
Hani ben insan gibi hani bir yerde paylaşmak da istemiyordum zaten böyle bir şeyi. İsim falan hala vermedim zaten. Vermeyeceğim de yüksek ihtimalle de. Artık yeter be, amına koyacağım yani. Bunun dışında erkekler falan da saçma sapan yazıyor da bu üst level ya.
Hayır, şeyden dolayı paylaşmadın mı sen zaten? Ee, bayağı üçüncü hesabını falan blokladıktan sonra artık dayanamayıp yeter ya.
Evet. Evet, evet, evet.
Aa, geliyorsunuz bu arada, buldunuz beni, whatever.
Geliyoruz abi, geliyoruz.
Üçüncü hesabını banladıktan, blokladıktan sonra yeni hesap açıp açıp aynı kız yazmaya devam ediyor.
Hani artık Evet yani artık hani daha nasıl nazikçe kalp kırmadan belli edebilirim ki? Yani en sonunda ay ananı sikeyim diyecektim. Dedim böyle bir şey yapmayayım. Kötü çünkü. Küfür etmeyeyim dedim. Abi herkes herkesle flörtleşmek zorunda değil. Herkes herkesi beğenmek zorunda değil. Ya da beğensem de görüşmek zorunda değilim. Ya inanılmaz amına koyayım ya. Hani bunu bir de Twitter'da paylaştım.
Ben ne diyeyim?
İnsanlar şey falan diyor. Ne demek kadınlara oluyor? İşte erkekler olunca bir şey olmuyor. Sen ne demeye çalışıyorsun? Ya yarram, ben burada bir rahatsızlığımdan bahsediyorum. Yani
Azade şey diye paylaşmış. Bakın demiş, bu böyle bir şey kadınlara olsaydı, kadın birine olsaydı ortalık inlerdi demiş.
tepki farklı olurdu.
Tepki farklı olurdu demiş. Millet hemen quote'layıp R T'yi şey, e, R T'leyip şey yapmış. Ha, ne demek işte, iyi ki başına bir şey gelmiş. Kadınlar olsaydı ne demek ya?
Sanki ben amına koyayım orada demişim ki hani kadınlara olduğunda işte ya, ya bu arada abi gerçekçi olalım. Bir kadın paylaştığında aldığı tepkiyle bir erkek paylaştığındaki aldığı tepki aynı değil amına koyayım yani.
Tabii ki. Hayır yani e, buna
Erkeğe şey falan diyorlar. Nasıl sikmezsin, erkek değil misin sen, kaldırıp sikeceksin. Hayır istemiyorum.
e, çocuğun birisi de şey yazmış ya zaten. Allah Allah, Zade'de de sanki çok seks yapıyormuş gibi bir tip yok. Neden reddetmiş anlamadım falan yazmış çocuk.
Tipe göre de yani neyse ya, çok saçma çünkü çocuksu bir olay, yani konuşma çocuksu olay tamamen çok ilginç ve iğrenç bir şey.
Ama kadın çocuk değil yani.
Umarım salar artık ya.
yirmi altı yirmi yedi yaşında.
Evet evet. Yani anlamasını beklerdim nazik bir şekilde. Abi hani ya salak değilsen de anlarsın ya. Ben demişim ki hani etkinliğe geldiğim zaman hani denk geldiğimizde hani etkinlikte denk geldiğimizde konuşuruz. Üstünü basarak söylemişim. Hani ben senden hoşlansam sen Kars'ta olsan da ben zaten sikimle dağları delip ray döşeyip gelirim yanına ya da işte bir yolunu bulurum, konuşuruz, görüşürüz yani. Bunu yazdıysam anla artık ya hani.
Bana yapar mısın lan Barış?
Oğlum senin için ben dünyayı delerim ortadan lan.
Ulan lan Barış.
Evet arkadaşlar, sizin yorumunuz ne bu konuda merak ediyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Zade'nin orada eee, demeye çalıştığı şey şu. Bakın abi, hani birbirinize söyleyin kadınlar olarak erkeklerin böyle şeyleri yapması yanlış.
Ama kadınlar olarak birbirinize söyleyin. Bize de yapmayın demeye çalışıyor zaten. Orada insanlar direkt şey yapıyorlar.
Evet, benim oradaki göndermem o yani.
İnsanlar şey yaptı böyle birkaç tane insan. Ha demek öyle ha. Kadınlar ölsün diyorsun ha falan diye böyle oraya falan getirdiler.
Abi insanlar konuşturmasın şimdi, kimse gıkını çıkarmadığı dönemde bile çıkıp yani Twitter'dan insanları savunuyorduk ya, anasını sikeyim. Her olayda elimden geldiğince hani influencerlığımı kullanmaya çalışıyorum.
E, tabii ki.
Bir de sikim sikim yazıyorlar hiçbir şeyden haberleri olmadan, o çok sinir bozucu. Ama alıştık artık yani. Sonra siktim.
Bu bayrağı nereye dikiyoruz? Ya şurada bir tane daha var. Gelmişken alsanız mı? Hadi bakayım çocuklar. Tam sağımda.
Satıyoruz galiba.
Bayrağı nereye satıyoruz?
Bayrağı. Onu da galiba şey satıyorduk. Re e, Reapers bilmem ne bıdı bıdısına.
O zaman Reapers bilmem neye gidelim madem.
Burası Reapers Island. Evet, evet, oraya gidelim, onu da satalım madem ya.
Onu, madem uğraştık bu kadar.
Ya da bir gemi görürsek dostane bir şekilde onlara verelim. Onlar hayrını görsün.
Bunlar ne yapacağız?
Aldım.
Bunları da satalım abi gelmiş.
Onlar satılmıyor herhalde.
Çeksene beni.
Yok. Ha full değil diyor. Fullleyelim gemi gemi
Niye fullüyoruz abi? Fullleyemeyiz ki. O kadar resource yok zaten.
yirmi dolar neyse.
Sen cinni beni nasıl sikmesin ya?
Allah Allah, şimdi sen eşcinsel erkeklerden hoşlanıyorsun değil mi? Hayır kaldı ki eşcinselim amına koyayım.
E, ha vele, velev ki eşcinselim.
Sana ne ya? Allah Allah.
Ne olacak lan?
Ha, evet, evet abi ne olacak yani? Sene iki bin yirmi amına koyayım ya.
Hayır bunu aşağılama olarak kullanıp şey demiş.
Ben belki ne zaman bal dudaklarından hoşlanıyorum.
Ha demek ibnesin ha falan demiş kız ya. Çıldırmalık yani.
Ya iki bin yirmi senesinde ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Hani dediğim her şeyden tetikleniyor insan.
Hayır bir de bir de bu neyin öz bu neyin özgüveni yani, o da var. Yani diyor ki ben kızım, sana bir koku sunuyorum ve bu kokuyu almak zorundasın diyor yani. Almazsan sende bir sıkıntı var diyor. Bu neyin özgüveni amına koyayım? Adam sokmak zorunda mı pipisini senin kokuna ya?
Abi bir de güzelliği geç. Abi dünya kadar güzel olsun mesela. Kimsenin güzelliği beni ilgilendirmiyor gerçi de yani. Belki konuştuğumda rahatsız olur. Belki ya abi bir şeyleri paylaşamayacağız belki. Hani dış görünüşe bakmıyorum sadece belki yani. İnanılmaz. Zaten herkes her şey tetikleniyor. Ben gerçekten kendimi ifade edemiyorum asla bir yerde.
Artık konuşmak yasaklanmalı zaten bence.
Yani köpekler ölmesin diyorsun, ona bile tetiklenen oluyor. Ya köpekler ölmesin diye insanlar ölüyor kardeşim. E tamam, insanlar da ölmesin orospu çocuğu. Ama köpekler de ölmesin. Bundan bahsediyoruz yani.
Ha ben de evet köpeklerle ilgili bir şey paylaştığımda hep altına kesin şey geliyor yani. Ee, Afrika'da Afrika'da o ne olacak?
İnsan lan şerefsiz.
Tamam abi de yani ben A'dan bahsediyorum, sen C'den amına koyayım.
Ya
Ne alakası var şimdi?
abi ben o olaya çok gülüyorum. Mesela yemek söylüyorsun, tamamını yemiyorsun ya. Afrika'daki çocuklar. Bana ne amına koyayım? Yemediğim zaman Afrika'daki çocuklara mı gidecek o ya?
Ben bulamadım bu arada Reaper's Outpost'u. Ben mi malım? Bulamadım vallahi.
Aşağıdakine gidelim.
Sağ tarafta falandır bence. Yeni geldi.
Reaper Hideout mu? Ha burada ha. Direkt kuzeye basacağız.
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was down bad, feeling sad, feeling sorry. Now you really gone and I can't get you to call me. Wanna run away, fuck this.